Hepinize merhaba arkadaşlar, güvercinle yasam kanalına. Unutma arkadaşlar, bugün kuşlarımızı yemleyeceğiz, uçuracağız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere süt beyaz tuttum. Dün, dünkü videoda.
Arkadaşlar Sezer abimizin kuşlar havada bayağı bir gözükmez.
İsim söylemek yoktu daha olsun.
Ona taklacı var lan. Ona öyle geldi.
Boş ver. Arkadaşlar yani Umut tak arkadaşlar süt beyazı çifte vurdum.
Of. Amma taklattı be.
Kaçıyordu daha demin ya.
Daha demin duvara çıktı arkadaşlar, kaçıyordu. Ben de varım bu arada.
Aynen arkadaşlar, zor indirdik. Gene bizim taktiklerden indirdik arkadaşlar.
Yapıştırdık tokatı.
Abo.
Anam tut lan girdi.
Tut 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 tut. Gidi gidi.
Salak beyinsiz.
Aptal kuş ya.
Diğer Sezer'e.
Arkadaşlar şuraya kafasını soktu. Al kanka kamerayı. Allah bu.
Su da dökülmüş.
Arkadaşlar hayret edin.
Ha, doldururken döküldü.
Arkadaşlar hayret ettik. Atmacı gelmedi şu kuşlara.
Aynen arkadaşlar, yarım saatten beri dönüyor. Bir
Hava sisli diye gelmemiş.
Daha sonra hava şişti. Dur oğlum ya.
Ana hayatımda ilk kez bir kuş geldi lan.
Aha o da bu. Eşek sıpası. Ama bu da geliyor.
Öyle.
Öyle öyle. Aa araba yine geliyor arkadaşlar. Hepsi geliyor ya.
Ağaçlar.
Aynen bir doyuralım bakalım arkadaşlar şu kuşları.
Oğlum Sezer mal mal bakmasana, üstte kuşlarım var.
Lan. Lan Umut yardım edin.
Kuşların katliamı.
Aa.
<laughs> Ut Utku'nun suratı gitti Allah.
Aa dilime bile kanadı geldi kuşun. Gel bakalım.
Ana Sezer'in kuşlar aynısı geç.
Dilim acıyor. Arkadaşlar kuşlar dilime vurdu.
Kuşların katliamı üç.
Ah. Üç değil ki bana hiç daha böyle olmadı. Umut.
Bana kaç kere oldu.
İn de hadi yemleyeyim şunları.
Kuşlar beni tokatladı kaç kere.
Arkadaşlar.
Okullar başlıyor.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar.
Roşe de çekmeye çalışıyor kuşlara.
Arkadaşlar.
Salak salak şeylerden var.
Arkadaşlar okullar başlıyor.
Yorumları şey yapıyorlar.
Çok video gelmeyecek artık. Ha, biz bu durumlardan çok video atamıyoruz.
Lan kuşun bacağına basmışsın.
Ay özür dilerim.
Bir baktım. Diye yemeye çalışıyor. Beyazı çıkartayım arkadaşlar.
Çıkın alın size yem.
Oo Sezer'in kuşu indi valla.
Ben size
Aha tepede. Tepede var.
Oo tepede bir tane var.
Arkadaşlar süt beyazımız.
Bir tane değil lan, orada beş tane kuş var.
Evet. Arkadaşlar süt beyazımız da demin duvara çıkmıştı. Kanadını bir daha patladık.
İki kanadı da bantla.
Patladı ya.
Nerede söylüyor?
Arkadaşlar kadının aşağıda ak kanat vardı.
Ulan sen de uçuyor uçmamazlık yapma. Bir tane çarptın mı sopayı görürsün.
Gitti. Ak kanat vardı. Ona
Uçuyordu arkadaşlar. Takla attı takla.
normal.
Ne yapıyorsun lan taklacı?
Doğru değil mi ama?
Kıyam oğlum orada beş tane kuş var.
Aa, kuşları kaldırdı. Hemen iniyorlar.
Saydığıma göre orada beş tane kuş var.
Aa, arkadaşlar sizler iki kuşunu hafifçecik kaldırdı. Kuşlar inmeye çalışıyor.
Bunu. Oğlum bu kuşlar neden? Aa fena saldı.
Oh be, kaçırdık. Vallahi kaçırdık yani. Hepsi tak diye indi. Kuşları görünce. Şuna bak.
Kuş ne demişler? Güvercin güvercine gelmiş.
Of ya, Arap gene havadaymış. Şuna bak.
Çekebilirdik.
Oğlum Sezer'in değilmiş ki o kuşlar. Ha, Sezer de mal işte. Görmedi kuşları aptal. Salak ya.
Sezer'in değil mi?
Sezer'in değilmiş.
Aa,
Herhalde arkaya atmaca var geldi. Gel oğlum. Gel oğlum. Lan!
ana yeni geldi arkadaşlar.
Ha?
Arkadaşlar konacağız diye hemen ayakları açıyorlar ya.
Ne yapıyorsun lan? Üf! Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Arka... Lan içine atlayacak.
Boynunu kırarsın valla. Aa, duman çıkıyor. Çok garip.
Arkadaşlar kuşlarımız dün tuttuğum var sahilde arkadaşlar işte. Al. Almıyorum. Arkadaşlar bu arada mavi kuyruk hasta nerede?
Arkadaşlar.
Nerede geziyor mavi kuyruk?
Aa, çöpün içine girmiş.
Ne yapıyorsun lan?
Ölecek. Kanka kaçıl videoda göstereyim.
Arkadaşlar mavi kuyruğumuz ölecek galiba. Ölürsen döverim. Niye?
Ölürsen gece kabusun ölür, seni ben öldürürüm.
Ama su süt beyazı bilezik takan mı? Ama onlara çok kalın. Değil.
Girmez ki.
Cırt cırtı takarız.
Bak bu sarı kanaryayı tut bakalım. Aptal.
Tut. Tuttum. Ana.
Bunu mavi takıyor.
Mavi takma ya. Sarı takma, sarı belli olmuyor.
Evet. Sarıyı da başka takarız.
Kanka ben de bilezik alacağım yuvaya ya.
Ya oğlum ne bilezikmiş kardeş.
Arkadaşlar ver ben takayım.
Bize de zaten yarısını şu abilen abilen teki verdi.
Al sen şunu al. Bak.
Yarısını da gittik kendimiz aldık. Zaten iki saat oraya gitmeye uğraştık.
Bir o yana bir bu yana fırlıyorsun.
Yiğit de nereye gideceğini bilmiyorum.
Sağa taksana. Sağa takıyorum sen.
Oğlum Allah.
Sana göre sol. Ay sana göre sağ.
Kanka bence sağ ya. Kuşun canı acıyor. Ayağı büyük geldi.
Hayır oğlum ya. Acımıyor şu anda. Abi hiç acımadı şu anda. Lan bak hiç acımadı.
Kuş ondan mı çırpınıyor?
Yok.
Azıcık bir şey acıdı.
Evet arkadaşlar, bileziğimizi de taktık bugün.
Mavi.
Hadi bakalım.
F B'li oldu. Ama olsun.
Direkt.
Ben G S'li.
Biz böyle değiliz ki.
Aynen. Başka hangisi?
Gel.
Ay yüzüm. Başka hangisine ne taksam? Karaboyuna. Karaboyundayım. Üç tane karaboyunda var.
Teki çıt çıtlı, ikisi çıt çıtsız.
O çıt çıt şey eşi öldüğünden beri onun.
Cırt cırtlı eşeği öldüğüne. Ben bu kadar ha.
Ha buna takacağız biz de.
Ben. Senin. Evet arkadaşlar. Bunu biraz takla attık yani.
Krem.
Sonra güzel.
Bunları da takalım. Bunlar biraz büyük.
Hangisini çekeyim oğlum kuşlarını karar verin.
Bunlara nasıl bilezik takılıyormuş öğrenin. Üç ayağa geçiriyorsunuz arkadaşlar.
Sonra bir tane ayak kalıyor.
Ardından bir tane ayak kalıyor.
Bunlar neden dört parmak lan?
Yeni mi öğrendin?
Yo.
Ee, niye soruyor?
Arkadaşlara sordum kanka. Kanka bu buraya girmiyor.
Çünkü şey yaptın. Yanlış yaptın.
Buna şşt, lan buna cırt cırtlı sokan. Lan düştü.
Cırt cırtlı sokulma.
Lan bileziği yiyecek. Öküzler.
Sok şöyle üç parmağını.
Neden?
Sok
Gördüğünüz gibi. Lan çıkartma vallahi içine atlıyorlar.
Üç parmağını sok.
Sokabilsin.
Soktun mu?
Ayakları çok büyük geliyor kanka bunun da.
Şimdi geçir iyice. Aa, atmaca var arkadaşlar.
Dur ondan sonra o parmağı çıkar.
Aha silah sıktılar.
Tamam buldum dur.
Kanka silah sıktılar.
Bak burayı gösterme.
Lan. Nereye göstermeyeyim?
Biraz kötü olacak.
Mahalleye mi?
Yok lan oraya göster. Burayı değil. Oh tüyleri yolunda. Girdi. Tüyleri koptu ama olsun.
Arkadaşlar başardık.
Başardık.
Bunu da başardık. Biraz tüyleri koptu.
Kanamadı ikisinde.
Gelin bakalım tekiniz.
Başka bilezik de kalmadı. Lan benim taklitçiye de istiyorum cırt cırtlı su. Şeylerden, tel kuyruklardan birini alıverin. Tel
Karaboyunun çıt çıtını alın.
Tamam işte.
Tel kuyruklar uyumlu. Karaboyununki alın.
İşte.
Hayır olmaz olmaz. Tel kuyruğu.
Karaboyununkini alın.
Karaboyunu vermem hayatta.
Ama tel kuyruğunki daha önemli.
Umut tel kuyruklar çift ya. Ya zaten bilezikleri çıkarmamız gerekiyor.
Evet. Eşin yıllar yıllar önce öldü. Bana ne ya?
Aynen be.
Eşi kara kuyruklu arkadaşlar. Bir ara yumurtladılar, yumurtalarına bakamadılar.
Öbür ayakta.
Bu kendi bilezikleri.
Kendi bileziklerin öbür ayağını bitir, birini takı veririz olmazsa.
Küflenmiş lan. Ellemiyorum siz için.
Arkadaşlar bu benim krak.
Açılmıyor bu cıt cıt.
Ayakları da çok tatlı, paçasız.
Cırt cırtlı açılmıyor. Şöyle yukarı doğru yapacağım.
Nasıl gösterelim?
Ver. Ver bana ver.
Aç ya. Ben açmasam şunu.
Bilezik açmasını bilmiyorum. Lan yemek sarmasınlar bak ya.
Evet taklacı bunu yapabilirsin. Şu Arkadaşlar.
Ben kuş beyin kanamasını ölecek. Dur şöyle tutalım.
Neden taklitçiler geri takla atıyor?
Arkadaşlar bu süt beyazı Mardin demişsiniz.
Buna mı?
Ben de baktım. Evet demişler.
He buna mı? Ha ha.
Yeni tuttuğumuzu.
Abi.
Ha ona mı? Ona Mardin demişler.
Yeni tuttuğumuz.
Çünkü Mardin.
Aa, Mardin arkadaşlar.
Çıkardın mı? Tak.
Çıkardım. Dur bakalım.
Bazıları da demiş ne ne martısı kelebek. Çok güzel yorum.
Arkadaşlar kelebek, kelebek diyorlar ya.
Mardin.
Mardin.
Mardin kelebek
Ben de
Nereden biliyorsunuz lan?
olur mu?
Vallahi bir atarım havaya çat çat atmaz.
kelebek değil salak o. Mardin dedik.
Ben de onu diyorum. Mardin kelebek olur mu diyor.
He.
Onu zaten biz tek atacağız.
Olur. Olur kanka.
Arkadaşlar sabredin.
Kanka gözünden anlaşılıyor kuşun mart oldu.
Olur. Mardin kelebek olur. Martı değil ben. Martı demek gagası kısa ol olacak. Ama biz sonradan martı değil dedik. Size bir şey söylerdim ama olmaz şimdi.
Neden?
Ne biliyor musunuz? Arkadaşlar bir filmde birisi birisine martı getirmiş, gözleri kocaman.
Lan!
Hemen de kapan kapanı yem döküldü bir. Bu da buraya geliyor.
Atıverin o. Atın o ondan az.
Atla. La bıraksana bir.
Lan bu tüyleri sıkıştı, onu cırt cırtlasana.
Aa kuş var.